İzâ zulziletil ardu zilzâleha. Yer şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman. Ve ahracetil ardu ethqâleha. Ve yine yer o sarsıntının sonrasında içinde taşımış olduğu bütün değerleri dışarıya fırlattığı zaman. Bizim değer gördüklerimize artı kendimiz ve cinler de yeryüzünün diplerinden dışarıya doğru çıkarılacaktır. Yani ölülerimizin yerden savrulduğu bir sahne. Yani gönlümüzün kendisine aktığı dünyalık metaların, eşyaların, kıymetlerin, madenlerin, altınların, gümüşlerin dışarıya fırlatıldığı bir sahne. Evet, Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle söyleyelim. Yer ciğer parelerini dışarıya atacaktır, fırlatacaktır. Öyle ki sütunlar halinde altınlar önünüze savrulacaktır. İnsan ki bu sahne karşısında savrulan altınların ne kadar değersiz olduğunu gördüğü zaman ah diyecektir, bir iç çekecektir. Nereye yönelik? Geride bıraktığı hayata yönelik. Çünkü ondan dolayı akrabalık bağlarını kesmiş. Ondan dolayı insanların hukukuna tecavüz etmiş. Ondan dolayı sömürmüş. Ondan dolayı öldürmüş. İşte bütün bunları hatırlayarak, kendi itirafını kendisi yaparak ben sapkınlığımı bunlardan dolayı yaptım diyecektir. Bu sahne akabinde Cenab-ı Allah وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْاِنْسَانُ مَا لَهَا. İnsanın itirafını dile getiriyor. Ne diyecektir insan? Ne oluyor bu yeryüzüne diyecektir. Bu gökyüzüne ne oldu? Bu dağlara ne oldu? Bu denizlere ne oldu? Ne oluyor sizlere? Anlamına gelen bir hayreti dile getirecektir. İşte bu hayreti dile getirmesinin akabinde yerin kendisi artık dünya bitti, başlayan yeni bir hayat var, adı ahiret diye konuşacaktır. Ve sonunda insan acziyetini ikrar ile artık dönüşü olmayan bir yola girdiğini fark edecektir.